Çarşı, pazar ya da marketten gelen haberler maalesef pek iç açıcı değil. Fiyatlar cep yakmaya devam ediyor. Tarladan gelen haberde aslında fiyatların neden düşmediğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. TÜİK Aralık ayı enflasyonunu açıkladı. Üretici enflasyonunu. Tarımda üretici enflasyonu yıllık bazda %151,3, aylık bazda %4,82 arttı.
Tarımda üretici enflasyonu %151. Türkiye gıda enflasyonunda dünyanın zirvesini oynuyor. İktidar fiyat artışlarından zincir marketleri sorumlu görse de üreticideki maliyet artışları rekor kırmaya devam ediyor. TÜİK'e göre tarım ürünleri enflasyonu geçen ay %4,82 arttı. Böylelikle yıllık tarım ürünleri enflasyonu %151 olarak kayıtlara geçti. Tarım sektöründe bir önceki aya göre ormancılık ürünleri ve ilgili hizmetlerde %3,45 azalış, tarım ve avcılık ürünleri ve ilgili hizmetlerde %5,03 artış ve balık ürünlerinde %5,37 artış gerçekleşti. Yıllık artışın en yüksek olduğu grup ise sırasıyla %309 ile turunçgiller ve %191 ile sebze, kavun, karpuz, kök ve yumrular oldu. Öte yandan peynirin fiyatının etin fiyatını geçtiği günlerde canlı hayvanlar ve hayvansal ürünlerde %7,81 artış yaşandı.
Yapalım da böleyim ya.